Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Diyarbakır yöresine ait çok lezzetli bir yemek, lebeniye çorbası yapacağız. Hemen başlayalım. İlk olarak köftelerimizi yapmak için üç yüz dört yüz gram dana kıyma, bir adet kuru soğan, karabiber ve tuzu ekleyip güzelce yoğuruyoruz. Köftemizi iyice yoğurduktan sonra üzerine örtüp buzdolabında bir yarım saat kadar dinlendireceğiz. O dinlenirken biz yavaş yavaş çorbamıza başlayabiliriz. iki yemek kaşığı yıkanmış pirinç ve iki su bardağı suyu tencereye ekleyip yavaş yavaş kısık ateşte pişirmeye başlıyoruz. Pirincimiz orada yavaş yavaş kaynarken biz çorbamızın terbiyesini yapalım. Bir kaba yoğurdumuzu, iki yemek kaşığı un ve bir adet yumurtamızı ekledikten sonra güzelce karıştırıyoruz. Terbiyemizin kıvamını biraz açmak, biraz da ılıştırmak için demin ısıtmış olduğumuz pirinçli suyumuzdan iki üç kepçe kadar ekleyip karıştırmaya devam ediyoruz. Evet, gayet güzel bir kıvam aldı. Terbiyemiz artık ılık bir şekilde köşede bekleyebilir. O beklerken biz de artık kıymamızı dolaptan çıkarıp ufak ufak köfteler haline getirebiliriz. Tepsimizi biraz unladıktan sonra bu boyutlarda minik minik köfteler yapacağız. Ve hepsini unlamış olduğumuz tepsiye dizeceğiz ve güzelce sallayıp tüm köfteleri una bulandığından emin olacağız. Köfteler bir köşede dinlensin. Biz artık çorbamızın suyunu verebiliriz. Pirinçler güzelce pişmiş. bir litre kadar soğuk suyu ekliyorum ve ardından haşlamış olduğum iki su bardağına yakın nohutumu koyuyorum. Ve artık yavaş yavaş kısık ateşte bunlar birbirine geçmeye başlayacak. O sırada ben köftelerimi kızartmaya başlayabilirim. İyice ısıttığım tavama biraz zeytinyağı ekledim ve tüm köfteleri yüksek ateşte güzelce kızarttım. Ardından üç yemek kaşığına yakın nane ekledim ve nanelerle de bir iki dakika kadar kızartmaya devam ettim ki naneler de güzelce yansın ve kokusu çıksın diye. Şimdi artık çorbamızı birleştiriyoruz. Şimdi demin hazırlamış olduğumuz yoğurtlu terbiyeyi vereceğim çorbaya. Şimdi tekrar çorbanın sıcak suyundan bir iki kepçe daha yoğurtlu terbiyemin içerisine alıyorum ki yoğurt kesilmesin diye. Ardından yoğurtlu karışımı olduğu gibi çorbama ekliyorum. Ve şöyle bir beş dakika kadar kaynattıktan sonra artık tüm köftelerimi çorbamın içerisine koyabilirim. Şu an her şey pişmiş vaziyette aslında ama şöyle bir on on beş dakika kadar lezzetlerin birbirine geçmesi için beraber kaynayacaklar. Ve artık çorbam hazır. Hemen kaseye servis ediyorum. Çok lezzetli ve çok doyurucu bir çorba. Hemen üzerine tereyağı da nane yakmıştım. Onu da ekliyorum. Ve artık afiyetle yiyebiliriz. Siz de mutlaka deneyin. Şimdiden afiyet olsun.